Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Muğla Milletvekili Sayın Mürsel Alban. Buyurun Sayın Alban.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bu zeytin dalını Muğla'mızın Milas İkizköy Mahallesi halkı sizlere gönderdi. Hikayesini birazdan sizlere anlatacağım. Zeytin ağacı tarihi boyunca barışın, kutsallığın, bereketin, bilgeliğin sembolü olmuştur. Zeytin ağacı gölgesiyle, meyvesiyle, eşsiz yağıyla toplumlara, insanlara hayat vermiştir. Bütün dinlerde, kutsal kitaplarda, Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere Tevrat'ta, İncil'de zeytinin yeri vardır. Kur'an-ı Kerim'de zeytinin üzerine and içilir. Zeytin kelimesi Kur'an'da 6 kez geçer. Zeytin bu kadar kutsalken ve değerliyken sizin zeytine olan bu düşmanlığınız niye? Neden bu kadar düşmansınız zeytin ağacına, gerçekten bilmek isteriz. 20 yıllık iktidarınız boyunca birçok kez zeytinliklerle ilgili yönetmelikler değişikliği yaptınız. Hepsi de yargıda geri döndü. En son 1 Mart'ta yönetmeliği yine değiştirdiniz. Ülkenin elektrik ihtiyacını gerekçe göstererek zeytinliklerde maden ocağı açılmasına izin verdiniz. Elektrik üretmek için ülkede her şey bitti de sadece zeytinlikler mi kaldı? Bütün dünya kömürden elektrik üretimini terk ederken, yenilenebilir enerjiye geçerken, fakat siz hala geçen çağdan kalmış yöntemlerle zeytin ağaçlarını kesip kömür ocakları açmaya çalışıyorsunuz. Bu yönetmeliğin değişmesini kim istedi sizden biliyor musunuz? Ben soruyorum size, bu yönetmeliğin değişikliğini kim istedi sizden? Bilmiyorsunuz. Cevap da veremezsiniz. Ben söyleyeyim. Bu yönetmeliğin değişiğini Türkiye'nin kanını emen ünlü beşli çete istedi. AKP iktidarı olarak siz de yaptınız. Muğla'mızın Milas ilçesinde, İkizköy mahallesinde Akbelen ormanları var. Bu zeytin dalının geldiği yer işte. Bakın, biz bu zeytin dalını kırmaya, kesmeye kıyamadık. Ama siz beşli çetenin maden şirketleri istedi diye adrese teslim yönetmelikler çıkarttınız. Yönetmelikler kanunların uygulanması için vardır. Anayasaya ve yasalara aykırı olamaz. Zeytinlerin yok ederek oradan maden çıkarmak ekolojik bir cinayettir. Enerjinin uğruna bu toprakların en kadim miraslarından birini gözden çıkarılması zeytinciliğe ve ona emek veren çiftçiye ihanettir.
Siz değerli milletvekillerime zeytin dalının dalıyla beraber bir mesaj daha getirdim. AKP iktidarının söktürdüğü zeytin ağaçlarının karşılık bu hafta sonu Bodrum'da, Bodrum Belediyemiz ve çevrecilerle birlikte binlerce zeytin ağacı fidanı dağıttık. Bodrum Mumcular Mahallesi'nde bir yurttaşımız Şeref Serin hemşerimiz zeytinleri katledecek bu yönetmeliğin çıktığı gün şu şiiri size yazmış. Şimdi ben bu şiiri size okuyacağım. Ben bir zeytin ağacıyım. Kazma ile kürek ile dibimi deşele, hayat bulurum kıyıda köşede. Çiçeğime bak kalbini neşele, toprağımdan köyümden beni ayırma. Ben memnunum toprağımdan taşımdan. Eğil de zeytin topla dalımdan başımdan. En çok onlar anlar benim halımdan, toprağımdan köyümden beni ayırma. Beşikler bağlandı dalıma, çocuklar sallandı. Zeytinimle yağımla sofralar donandı. Sökeceklermiş beni duydum, içim yandı. Toprağımdan köyümden beni ayırma. Yaprağımdan çay demle otur da iç. Dinlen gölgemden ekin çayır biç. Vicdanın yok mu senin hiç? Toprağımdan köyümden beni ayırma. Hani barışın simgesiydi zeytin ağacı. Bir şey söyleyeceğim ama çok acı. Ya özün yalancı ya sözün yalancı. Toprağımdan köyümden beni ayırma. Asırlardır ürün alırsın benden. Hiç dinlemedin mi dedenden? Dönüşüm olmaz gidersem elden. Toprağımdan köyümden beni ayırma.
Buyurun Sayın Alban.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Selam olsun Şeref Serin'e, selam olsun tüm zeytin üreticilerine, zeytinleri koruyan, doğayı seven çevrecilere. Şimdi size soruyorum. Şiirin son kıtasında olduğu gibi ya dedenizin nasihatını dinler, beşli çeteye peşkeş çekilmiş o zeytinleri sökülmesine izin verirsiniz ya da dedenizin doğru nasihatını dinler, o zeytinleri korur, zeytini yaşatır, Kur'an-ı Kerim'de adı geçtiği gibi ona and içer, sahip çıkarsınız. Eğer ikinci söylediğim zeytini koruyacaksanız dedenizin mirasını, o zaman bu önergeye kabul oy verin. Yok, beşli çeteye peşkeş çekilsin diye diyecekseniz elinizi vicdanınıza koyun, o zaman red oy verin. Şimdi şunu söyleyeyim size.
Bir dakika daha rica. Bitti, selamlayacağım.
Peki selamlayalım hadi.
Hemen. Kur'an-ı Kerim'de de sık sık söylendiği gibi kulakları var duymazlar, gözleri var görmezler. Sözünü hatırlatıyor, vicdanı olan her milletvekilini bu zeytin dalını görmeye, bu şiiri duymaya, bu önergeye kabul oyu vermeye davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.